İmzası var. Bir başka enteresan unsur orada görülen bir araştırmada çıktı. Bunu göstermek durumundayım. Şimdi bir plastik sanayine gittik, plastik üreticisine gittik. Şu elimdeki gördüğünüz tuhaf e, alet iki yılda e, ve işte yirmi tane araştırma Ar-Ge mensubunun pardon dört yılda ürettiği bir parça. Ve bu İTÜ çekirdekteki kurulan Ar-Ge'de üretildi bu parça. Musluğa takıyorsunuz ve musluktaki toplam harcamanızı, su harcamanızı, faturanızı yüzde elli oranında aşağı indiriyor ve çok ucuz bir fiyatta. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğim zaman yerli üretim, tamamen yerli üretim ve son derece, ama bunun içerisindeki ileri teknolojiyle beraber yapılan hesaplar, e, yapılan araştırmalar, plastiğinin dökümünden o hesaplarına varana kadar yani binlerce insan saat harcanarak bunu yapmışlar.
Yerli üretim değil mi? Ar-Ge'de geliştirilmiş tabii.
Ve bunu yaptıkları zaman enteresan, su, e, sunun su sıkıntısı çektiğimiz dünyada bizim ihtiyaçlarımızı aşağı e, daha su kullanmamızı sağlayan ve bunu yaparken e, bizi de e, fukaralığa, eksikliğe e, sokmayan bir çözüm bulmuşlar. Şimdi bu müthiş bir e, adım. Şundan söylüyorum. O S B'lerde, organize sanayi bölgelerimizde bu böyle enteresan e, mucize firmalarımız var. Peki biz ne yapıyoruz bu insanlar için? Nitelikli üretim yapıyorlar. E, bu arada gördüğünüz gibi çevreyi de düşünen çözümler getiriyorlar. Bunların mesela her eve dağıtılması gerekiyor. Belki belediyelerin falan. Çünkü e, hesaba bile katılmayacak fiyatla satılması düşünüyorlar ama o kadar ucuz ki bu bile, bu parça bile Türkiye'de sanayicinin yavaş yavaş inovatif, kilogram değerini yukarı çıkaran, ihracatçımızın yani yüz, yani işte on sekiz on dokuz milyar dolar aylığa gelmiş olan yapıda sadece niceliği değil niteliği de artıracak adımlar. Peki biz ne yapıyoruz Gözde? Bu insanların hayatını zorlaştırmak dışında diye biraz e, iddialı bir laf.